Ya illa çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Yerli malı haftası gibi bir şey geldik. Enes yorum.
Ama gel gel.
Aa, aa.
Huu.
Çok böyle olmaz, dur. Kamera nereden dönüyor kanka?
Dönmüyor. Bir kere başlattım.
Dönmüyor. O zaman böyle çekeyim. Enes yorumların.
Bence eksik.
Enes yerli malı haftası ile ilgili yorumların.
Ben çok beğenmedim. Çok eksik.
Geldim valla haftası ne ya?
Çok eksik. Şuradaki Lego stand dışında her şey çok kötü.
Evet bak yine burada Mia aksesuar. Çok güzide parçalar var.
Şuradan bir
Gerçekten.
Erkekler için
kendimize Van Cleef.
Van Cleef'ler gerçekten çok hoş. Şimdi
Şimdi Calvin Klein miyiz bilmem.
Şimdi Boyner, hayır Boyner'de parfüm deneyeceğiz.
Ha, bu nerede Enes'i koklayalım.
Evet. Enes Boyner'e gidiyor.
Abi vlog mu çekiyor?
Şimdi evet.
<laughs>
Pokemon topu var lan.
Editte burada. Enes'i ara yapacağım.
Şurada parfümler.
Enes'ten önce biz koklayalım da kıskansın.
Evet parfüm reyonuna gidiyoruz.
Çekim yasak beyefendi.
Öyle mi?
Hayır ya.
Yüz almıyorum ki.
Yine yok.
O zaman gidelim. Burada da yok. Bunlara bakalım. Burberry Hero. Bak benim parfümüm.
Burberry Hero.
Ben istişare yapabileceğimiz kimse yok.
Calvin Klein'ler çok kötü.
Fiyat performans.
Dede parfüm, dede parfümü.
Evet. Evet biraz limon kolonyasını andırıyor. Evet haklısın.
Şey ama spora giderken sıkılıyor.
Evet onları on, onları da bir şey koktular. Evet. Parfümler hakkında istişare.
Bu dünyanın en güzel parfümü.
Evet bir bakalım.
Azzaro The Most Wanted E D P.
Lazaro de Mos mantığı bana da sıkalım o zaman.
Kaç lira?
Çok iyi. Vallahi en son üç bin sekiz yüz liraydı yüz milimi.
Yüzünü almıyorum bu arada kardeş.
Ha bu da benim bir, bir fıstık, köylü müsün?
Boyner'de sıkıntı yok. Evet. Gel.
Bir tane daha sık. Köylü müsün?
Şimdi kameraya da koklatalım.
Beş
Evet.
Nasıl kokuyor? Bir
Biraz biraz
Kamera, kamerada izleyenler puanlasın.
kamera evet. <laughs>
Kokla bir.
Ben ya seni koklamak istemiyorum, yanlış anlama.
Çok skandal var mıymış?
Yok yok.
Yok muymuş?
Çıkıyoruz. Şimdi buradan nereye gidelim?
Yine bayan skandalı var.
Calvin Klein Jeans'e gidelim. Oradaki ablalarla Utku'nun arası iyi.
Çok iyi ya.
Aynen oradaki ablalara aramayın. Aman.
Kanatlı hayvanlar hakkında istişare.
Ben can dostumdan istişaremizi yaptık.
<laughs> Kanka sana da teşekkür ederim yani. <laughs> Böyle bir şey vesile olduğu için. Kendimi ünlü hissettim. <laughs> Öyle diyor.
Kankam, kankam. Kankam sana da teşekkür ederim.
Artık her günümüzü vloga çekeceğim ve akşam da edit yapıp sizlerle paylaşacağım. Böylece ileride çocuklarımızı unutmayacağız. Her gün hatırlayacağız. Bugün mesela on beş Şubat iki bin.
Bakalım mı?
iki bin, on beş Şubat söyledi iki bin aklıma.
E kanka şimdi insanların yüzünü çekmek için bir izin almadık ya.
Harbiden ya. Ha.
İnsanların yüzünü çekmiyoruz hocam.
on beş Şubat değil bu arada, on altı Şubat.
Evet kanka. Neyi çekeyim?
Onu da söyleyeyim. Bugün on altı Şubat.
Tamam böyle mi çekeyim? Çok ayıp ama. Tamam.
İşte kendimiz çekmemiz lazım aslında mantıken.
Ama yok da kanka ayakları çekiyoruz da yürüdüğümüzü belli ediyoruz. Tamam kendimizi çekelim. İpek yol. Siz göremiyorsunuz tabii.
Tabanca geçiyor. Çok kötü bir kameramansın.
Böyle böyle kanka böyle böyle de böyle de çok sıkıcı oluyor yani.
Ya direkt bizi çekiyor.
Çok sallanıyor bir de kamera.
Evet.
Lütfen üst kata çıkabilir miyiz?
Çıkalım.
Çok severdim.
Kanka biraz biraz istişaremize devam edelim.
Üst katta istişaremize devam edelim.
O zaman gidiyoruz.
Şimdi böyle bir şeye bindik.
Böyle bir şey bildik harbi ilk defa görüyoruz.
<laughs> Kanka yani bayağı bayağı cafcaflı. Burada halılar var. Ablalar biraz halılar konusunda istişare yaptık ama çekmemize izin vermediler.
Evet, ablalarla konuştuk ama maalesef çekim yasak dediler.
Yani bizce hepsi...
Hepsi özel üretilmiş.
Halılar hakkında ne düşünüyorsun?
Halılar iyiydi. Ablalar daha iyi. Güzel.
<laughs> Güzel, devam edelim.
<laughs> Halılara bir daha bakalım şöyle.
Kameradan göster. Halılara tepeden bakış.
Üstten bakış önemli. Çekimi de herkes yapmaz ha.
Sen evin olsa hangisini alırsın? Evet. Yani kuş bakışı seç.
Kuç, kuç.
<laughs> Kuş bakışı. Kuş, kuş bakışı.
Bu mallar ne abi? Asist yapmışlar.
Böyle iyi bir editörüm olacak. Böyle aralara mesela, anladın mı? Başka videolardan koy.
Aynen.
Evet.
Edit edit şey yap.
Edit yapacak yani.
İşte Selin tamam, ben ayarlayacağım onu.
Tamam. Selim bu video sana ulaşır zaten birazdan. Bunu editlersin. Kanka Adidas. Dün Batista Mendy'nin sahaya dümdüz sıçması hakkında ne düşünüyorsun?
Harbi sıçtı.
Yenilen iki golde de çok büyük hatası var Batista Mendy'nin.
Stoper mi oynuyordu?
Yo, orta saha oynuyordu ama.
Batagov kendi kalesine mi atmış?
Evet.
Mal. Hani iyiydi amına koyayım.
Sneak Up yenileniyor.
Batagov aklında... Aaa yine sinik sap yok.
Aa.
Hiltam'daki de bak, İzmir Hiltam'daki en az iki ay yenilendi.
Biz şimdi arkadaşlar Nike'a giriyoruz. Kameraları biraz aşağıya doğru döndürelim.
Titan Nike çalışanlarını mı çeksek?
Bunu mesela yapan adam niye yapmış biliyor musun?
Ortaokul, ortaokul kural.
Hiç satmayacak kanka.
Kimse <laughs> dedi ya tamam hep olsa olma amına.
İddiaya girelim mi? Hiç satmayacak kanka. Hiç satmayacak. Hayır, ben Z dört Zambrotta. Ama kanka şu güzel mesela fiyat performans olarak.
Dalga geçmiş. Dalga geçmiş. Şu an kötü kanka ya.
Simsiyah kanka. Simsiyah krampon bir insan niye giyer ki?
P M
Kanka bir insan Mahmut Trezeguet gibi böyle cafcaflı krampon giyer.
Harbi öyle bu arada.
Öyle kanka, bu işler böyle. Zaten bir tane krampon alıyorum.
Erkek adamın kramponu cafcaflı olur.
Aynen öyle. Arkadaşlar bunun vermekle bir alakası yok. Erkek adam cafcaflı giyer. Hiçbir tane bulamadık. Ya bulduk ama çok kötüydüler. O yüzden devam ediyoruz.
Kendi topumuzla mı oynasak halı sahaları?
O zaman pahalı bir top alalım.
<laughs> Hemen de okey oldu bu fikre.
Hatta siz şey hatırlıyor musunuz? Bu oyunlarda kasanın yanında arabalar koleksiyonu satılırdı. Cars. Ben hep oradan alırdım.
Kameradan mı gizleniyorsun ya? Hayır. Bunu niye üstünü çıkardın?
İşte.
Hoşuma gitti bu.
İstişare. Buradan çıkalım.
Oğlum alayım sana bir tane daha. Fakir A V M'de.
Şimdi Cephe A V M'den çıkış yapıyoruz kardeşler. Zaten burası fakirlerin A V M'si olduğu için biz buraya bir on dakika falan dayanabildik. Şey, e çünkü biz de fakir bir insanız.
Ama bütün alışverişlerimizi buradan yapıyoruz. Bu da ayrı bir Bu da ayrı bir. Bunlar yine takılı bir yere. Allah'ım fakir ya.
Evet. Yani <laughs>
Tipe bak.
yani arkadaşlar şimdi o gelmeden söyleyeyim de çakma Ralph Lauren kazak giyiyor ama gidip e, parfümlere bir dünya para harcıyor.
Harbiden ya.
İşte. Alttan zaten alt, alt alttan giy alttan giydiği eşofman <laughs> babasından on beş yıllık kalmış.
Parfümün üstüne sıktığı şey çakma ama.
Babası da zamanında L S iki'den almış.
Ne diyorsun çocuğa ya?
Bana şimdi Beymen Club falan göstermeye çalışıyor da kardeşim o kuş orada ters farkındaysan. O kuş orada ters.
Aa, ters.
Yani bu Beymen Club değil, Beymen Disco.
Ters mi?
Hani anladınız dostlar. <laughs> Beymen Club değil, Beymen.
Ben gez sana gel alayım buradan tişört. Gez çok seviyor ya.
<laughs> Kankam bak Guess giyeceğime T S Joma giyerim.
Jo ne bu? <laughs> Joma giyiyor. Adam üstüne joma giyiyor, Guess'e laf ediyor.
<laughs> Arması yeter altmış bir. Neyse devam edelim. Şimdi hiç bilmeyenleriniz için
Biraz buraya giremez bir A G D.
iki A V M arasında iki A V M arasında bir tüp geçit yapmışlar arkadaşlar. Ama tüp geçit o kadar gerçek bir simülasyon ki aradan arabalar falan geçiyor. Ama aslında burası bir tüp geçit.
Aynen öyle.
O yüzden farkındasınız, mont giymiyoruz.
Bir yandan aynen.
Şu an yanında bir kardeş Mustafa Kemal Atatürk satıyor. Ben geçen sene bir bayan arkadaşla buradayken sırf o kıza hava olsun diye o Mustafa Kemal Atatürk posterlerini alıp çocuğa o zaman parası elli lira vermiştim.
Sonra eve gidip yattı. Eve gidip yattı.
Sonra o, o poster nerede bilmiyorum. Büyük ihtimal ringe falan düşürmüştüm.
Ya da Tayyip posterlerin arasına sıkışmıştı.
Olabilir, evet evet olabilir. Burada yeni bir yer açılmış. Mona the Coffee Expert diye. Galiba kahve uzmanı Mona'nın yeri.
Sağırız yani biz ya. Sağacağız gel gidelim.
Bana bir sus dediler. Arkadaşlar daha Kent Park'a girmedik, Decathlon'a girmedik ve top yok diyor.
Mavi desenleri olacak. İzleyin bak. Beyaz top, beyaz mavi desen.
Top yok diyor ama burada Süper Lig topu var. Burada Süper Lig topu var.
Burada Süper Lig topu olsun adam değil.
Tamam. Utku Ergin Türk on altı Şubat. Evet, ben topun nerede olduğunu da biliyorum, orada.
Oha kaç tane
Hatta burada Avrupa Ligi final topu bile var. Avrupa Ligi final topu. Burada.
Avrupa Ligi final topu Kips'ta mı?
Evet.
Decathlon.
Tam oynadığımız
Decathlon var hatta. Kimse.
Tam oynadığımız Bu ligde elenelim arkadaşlar.
Hatta burada süper.
Ben okeyim. Bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal Galatasaray Avrupa'dan elenmiş olacak çünkü haftaya ilk kez izliyor. <laughs> Nereye gidiyorsak.
Şimdi bu arkadaşlar bunun bir edit süresi de var, tetikte kalın.
Render'la anca.
Şimdi ben Süper Lig topunu bulmaya gidiyorum. Hayır, o özel bir yerde duruyordu tek başına.
Taşını alalım.
Heh, Süper Lig topu. O değil ama kanka, şu.
Bu lan bu bu.
Şu kanka kaliteli olanı kanka.
Oğlum ne farkı var?
Hayır kanka, bir deri farkına.
Arada yüz lira fark var.
Oğlum
Manyak
Ama yüz lira ha.
deri farkı. Tamam kanka, bu indirime girmiş. Ama bakın bu, bu bin beş yüz doksan lira, bu daha iyi o zaman.
Arkadaşlar. Dur tanıtım yapalım. Bu bin yüz doksan, bu bin iki yüz
Oğlum bu dikişli.
Bundan alalım bir tane de.
doksan.
Bir saniye şundan.
Evet bu dikişli, bunu almıyorum.
Handball oynarız.
Ama bu da ha bak bunu da dikişlerini saklamışlar, öyle lazer mazer
Parlıyor ama.
Hayır oğlum bu çıkmaz bunun.
değil.
Bu patlar, bu patlamaz.
Hayır.
Manyak mısın?
Kankam bence kesinlikle Şampiyonlar Ligi'ni alalım.
Bir şey diyeyim bence.
Şampiyonlar Ligi'nde bile gidemeyiz.
Bu arada bir şey diyeyim. Bunu bin iki yüz doksan verene kadar Avrupa Ligi'ne verelim, en azından daha havalı durur.
O da doğru bu arada.
Doğru bu arada. Bence bok gibi duruyor bu top.
Bu, evet kanka Süper Lig.
Bence bu da iyi duruyor bu arada.
Bir dakika onu da getireyim. Daha güzel bir top buldum. Sadece şu abilerin orada baktığı yerdeki soldaki topa bakın.
Oha.
O beni büyüledi.
O top Avrupa mıymış?
O konferans konferans ligi de şey.
Konferans Ligi. Daha uzun ismi. UEFA Europa Conference League.
Lego ne?
<laughs> Ona gidelim.
Lego. Bence bunun hepsi Oğlum o yüzden harbi bak iki bin altı yüz doksan aynı top çip olduğu için.
Çipli kanka. Yani kanka. Evet kanka. Hayır.
Aa nasıl çipli?
Derisi de farklı. Ya kanka renk bile farklı.
Ne yapıyor? Uygulaması mı var?
Evet kanka top çıktı mı çıkmadı mı falan anlıyorsun çizgiden.
Ananı ama.
Kamera varmış içinde kanka üç yüz altmış derece.
Ya siktir lan.
Kanka.
Bu arada bu bin iki yüz doksan bence bu net çok iyi.
Kanka onu alana kadar bu daha cafcaflı. Bak euro.
Bence bu daha iyi ya.
Hayır o...
Bir şey diyeceğim.
Ya biraz daha verin şunu oğlum.
Tamam kanka şunu alalım işte yani bu.
Bunu alak. Ne, ne, ne özelliği var? Ne yapabiliriz?
E bakalım kanka. İstikrarlı uçuş. Ananı sıçratma kardeşim.
Aynısı bunda da yazıyor.
Onda da yazıyor.
Aynısı bunda da yazıyor.
Ya oğlum ne farkı var bu ikisinin?
Bu galiba şey, bu harbi oynanan top.
Eko tasarım.
Bu replika.
E, replika.
Evet.
Ha,
Ha, ama bu orijinal. Ama kanka bu da şimdi güzel yani bak şimdi. Şunu şöyle bir beni skills çek.
ha bir şey diyeceğim de orijinal topu ne yapacağız?
Skills videosu çek bana.
Orijinal top. Güzel, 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 güzel.
Oy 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 oy. <laughs> Rekor kırdı galiba kendisi.
Güzel. Oğlum bir şey diyeceğim, oyun mu oynasak lan?
Nasıl? Nasıl?
Üç tane.
Oradan mı?
Hasik oradan atamazsın kanka.
Bence buradan atalım, buradan.
Oradan hayır kanka oradan oradan atamazsın.
Kanka buradan atalım bence.
Oradan atamazsın.
Hadi oradan atalım o zaman.
Ty Gordon. <laughs>
Oha. Ben dedim sana oradan atmayalım diye ya.
Yağız'ım sıç. Yağız'ım sıç.
Merhaba spor sever.
Oo!
Olarak teknik sponsor
Ne yapıyor? O ne neydi o ya?
<laughs>
Neydi o neydi? Sen bak.
Formaları ve taraftar ürünleri mağazamızda ve online'da satışta. Satın aldığın formaları ve taraftar
Enes'im hadi sıç bir.
Üçte üç atacağım diyorum, inanmıyorum.
ürünlerini belirli mağazalarımızda bulunan sıcak baskı hizmetiyle kişiselleştirebilirsin.
Hızlı hızlı. Videonun süresi bitiyor. Adamın
Flash belleğim dolu. Oo! Hareket hani üçlük hareketi yok. Oo! İkide iki at.
Arkadaşlar ben bunu denemeyin. Tamam.
Evet, Enes kazandı.
yasaklar.
Elendi.
Ben atsam üçte üç atacağım.
Aynen.
Enes kazandı.
Enes
Ben de üçte üç atıyordum fark ettiysen.
Gidelim.
Mert'i niye çekemiyor?
Bunu da almıyorum. Bunu sinirlendim basketbol şubesine.
Basketbol
Bununla yolumuza devam ediyoruz. Gidelim.
Aynen öyle.
Topu da alıyorum.
Ben topu da aldım.
Topu da alalım.
yirmi bin lira ya.
Çok iyi değil mi? Kaliforniya'yı bile,
Nasıl iyi ya?
Nasıl iyi oğlum, bence çok pahalı ya.
Kaliforniya'yı bile üzerinde yaparım bunu. Her anda bunun üzerinde olurum. Sence yaz?
İyi.
Mert gel.
Ama.
Asılalım tamam. Ben çekeyim, siz benim videoyu çekin.
Tamam.
Şunu da tut.
Kankadan sonra biz çekelim. Tamam.
Yayındayız şu an.
Yayındayız.
Yayındayız.
Bak. Barfix çekeceğiz.
Mert'in boyu kadar zaten ya. Hadi
Hadi be.
Ben yapamam.
hadi biraz zorla.
Hiç mi yapamazsın?
Yapamam.
Biraz zorla. Asıl bir.
Dik çekme, yatay çek.
Asıl, asıl bir. Ya bir asıl asıl.
Yok kanka asılamıyorum. Sen yapar mısın? Sen?
Enes hadi bakalım.
Göbeğim açıldı.
Ya göbeğin açılsın be Enes'im. Burası spor yeri oğlum. Sporda ayıp olmaz.
İki.
Ah ah ah.
Daha sakatlık çıkacak,
Yağız.
Yapardım da yapamam.
sallanıyor.
Ya yaparsın ya.
Bu adam nasıl yaptı ya?
Oğlum elin nasıl yapayım?
Oha. Direkt o, direkt o.
Direkt el direkt el
Bunlar ağırlık yapmasın.
<laughs> Ya oha, abartma.
hareketi bu.
Hadi gidelim. Bir de böyle al. Hey.
<laughs> Geri zekalı ya.
Tamam, kapatabilirim. Şimdi Kent Park'tan çıkıyoruz. Bugün hiçbir şey almadık. Beni dizginlediler, yoksa ben her şeyi alacaktım yine. Tüketim çılgın olmadı bir gün daha. Gurur duy benimle Rahmi. Gurur duy. Neyse gidiyoruz. Bakın burada View var. View.
Evet.
Şimdi Fevzi Hoca'ya gitmeyi düşünüyoruz ama biz gidene kadar büyük ihtimal kapanır.
<laughs>
Neyse yine bir gidelim. Bir ortamı soluyalım.
Yarım saat oturalım.
Bir yarım saat oturalım sonra kalkarız.
Buraya
Şimdi mekana geldik Fevzi Hoca. Aslında geleli bir yarım saat falan oldu.
Liars var mı diyor.
Yarım saat falan oldu. yirmi dakika olmuştur.
LOL mü?
LOL mol dedi ya. Liars var bana daha çok oluyor ama siz F M oynarsınız.
Mutfak kapanmış. Biz de soktuk. Tatlı falan, çay. Bunlar oyun oynuyorlar.
Fevzi Hoca'da istişare yapıyoruz.
İstişare yaptık.
Hayat hakkında.
Evet, biraz Ahmet abiyle ayaküstü istişare yaptık ama gitti kendisi. Bıraktı bizi.
Video mu var şu an?
Alper abi de hiç yanımıza gelmedi.
İstişaremizi yaptık.
Alper abi galiba bizden daha önemli misafirleri var.
E, belli değil mi sence?
Misafirler önemli misafirlere benziyor.
Ee, şimdi mor kravatlı abiyi tanımıyorum. Yanındaki Atilla abi üç dönemdir AK Parti milletvekili danışmanı mecliste, kendisi mecliste.
Harbi mi?
Ve bize bana dedi ki meclisi istediğiniz zaman gezebilirsiniz dedi.
O meclise gidelim bir gün, çok ucuzmuş yemekler.
Oğlum Atilla abi bizi çağırdı, istediğiniz zaman gelin dedi.
Yemeklerini ye- yiyebiliyoruz mu?
Evet.
Gidelim yemek çok ucuzmuş oğlum.
Karşısındaki Fatih abi de
Gidip biz yiyebiliyor muyuz?
İşte yiyebiliyorsa çok ucuz.
karşısındaki Fatih abi de galerici kanka.
Hmm.
Mert,
Ankara Galeri piyasası ondan sorumlu.
Neredeymiş galericiler?
Havalimanının orada. Bütün galericiler sitesi orada ya.
Ha, orada var evet bayağı.
Mert,
Atonom mu öyle bir şey. Efendim.
meclis yemeğini bir gün ayarla.
Orada bayağı var.
Tamam o zaman şimdi kalkarken biraz Atilla abiyle istişare yaparken diyelim ki biz meclisi gezmek istiyoruz.
Oğlum dehşet ucuzmuş dehşet. Gezmek değil ama yemeği de söylemek.
Tamam kanka gezerken
Oğlum çok güzel ve çok ucuzmuş.
Abartma onu mu diyeceğim?
oğlum,
Çok güzel.
Ya tamam da.
oğlum pahalı da olsa biz oraya gittiğimizde bize yemek parası verdirtmeyecekler ya kanka.
Lan lan
Harbiden ya.
Biz biz o zaman biz haftaya çarşamba günü konuşalım.
mecliste nereye bilmiyorum.
Meclise grup toplantısına gidelim. AK Parti grup toplantısına.
İstişare.
<laughs> İstişare. Orada reis, reisle istişare. Öyle. Mesela ben random diyeyim, atıyorum Şanlıurfa milletvekilinin yanına gideyim ve onunla istişare yapayım kanka. Ülkenin gündemi.
Şanlıurfa milletvekili mecliste mi kalıyor Mert?
Kanka grup toplantısına kanka. Geliyorlar ya oraya.
Her çarşamba geliyorlar mı?
Yok toplantısı mı var onun?
E kanka illaki vardır. Tam Şanlıurfa olmasın kanka.
Biri vardır.
Is, Isparta olsun, Kocaeli olsun.
Kocaeli vardır.
Tanıyor musun bunu?
Kanka tanış. Ama kanka şöyle düşünecek bak. Grup toplantısında ben de varsam ben de önemli bir insanım gibi.
Grup milletvekili.
Kanka ben giyerim ceketimi.
Sen blazer'ı giyersin.
Senin ceketin var mı?
Evet.
Ne giyeceksin?
<laughs>
<laughs>
Gidiyoruz mu?
İzmir'den getir, gel- gelir o zamana kadar.
Nereye geliyor?
Haftaya meclise gidiyorsak ben bir ara getiririm.
Siz ne giyeceksiniz?
Ben blazer giyerim. Benim var.
Sen ne giyeceksin?
Getiririm ben.
Haftaya meclise gidelim. Haftaya blazer almayalım.
Tamam şimdi kalkarken sen beni gizliden vloğa al. Ben Atilla abiyle istişare yapayım.
Alamam. Alamaz.
Abartma.
Tamam o zaman istişare yapayım direkt.
Abart.
Direkt yap.
Şimdi direkt bir vlogsuz istişare.
Arkadaşlar yorumlarda buluşalım, istişare halinde olalım.